Kadir, şurada birkaç gün kaldı sezonun kapanmasına. <laughs> Şu defterleri çıkar da bir bakalım ne durumdayız.
Ne durumda olacağız Sinan abi? Gayet iyi durumdayız. Ama madem siz defterlere bakmak istiyorsunuz, bakalım tabii. Yani bakmayacak bir şey yok. Bir Tanzanya atasözü ne der bilir misiniz Sinan abi? Varsa bir durum, yapalım açık oturum. <laughs>
Ya uzatmasana.
Tamam babacığım, derhal. Ben zaten hep şeffaflıktan yanayımdır. Ne demişler? Şeffaf devlet, şeffaf millet, şeffaf otelcilik, şeffaf dosyalar.
La havle.
Buyurun inceleyin. Şeffaf bilanço.
Göreceğiz bakalım şimdi. Ak bilanço, kara bilanço ortaya çıkar.
Ne kar var ne zarar. Sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Nasıl olur Sinan abi? Ben bol gollü bir galibiyetten söz ediyorum. Siz 0-0 beraberlik diyorsunuz yani.
Hesap ortada işte Kadir. Vergileri mergileri düştüğümüzde kafa kafayayız.
Bunu genel müdür yapan da kabahat. İçeri girmediğimize şükredelim.
Evet, buna da şükretmek lazım. Kar yok ama zarar da yok.
Yaptığınız tatil kâr işte Sinan abi. Bütün yaz boyunca beleş tatil yaptınız.
Doğru, o açıdan baktığımızda karlı bile sayılabiliriz. Ne yalan söyleyeyim, benim çok fazla bir beklentim yoktu zaten.
O zaman gelelim benim beklentilerime.
Ne beklentisi?
Sinan abi, genel müdür olarak alacağım maaş beklentisinden söz ediyorum. Hani var ya alacağım.
Niye o? Bir de sana para mı vereceğiz?
Ne yani, ben şimdi bütün yaz boyunca bedava mı genel müdürlük yaptım Sinan abi?
Bir şey kazanamamışız ki Kadir.
Kazansaydınız abi, elinizde benim gibi deneyimli bir genel müdür vardı. Siz beni iyi ikame edemediniz.
Nasıl?
Ama kar getirecek işler yapmama izin vermediniz ki. Örneğin mesela tekne turu düzenleyeyim dedim, düzenlettirmediniz. Sonra her şey dahil inklusif sisteme geçeyim dedim, geçittirmediniz. Ben paramı isterim ya.
Ya beş para kazanmamışız. Sana ne vereceğiz?
Aylık 5000 YTL yeterli babacığım. Ben 3 ay çalışmışım. Efendim 3 çarpı 5 eşittir 15.000 YTL tamamdır.
Delirmişsin sen Kadir. Kazandığımız bir para olsa verelim.
Ama ben sizin ortağınız değilim ki Sinan abi. Ben sizin genel müdürünüzüm. Yani ücretli elemanınızım. Siz şimdi kalkıp Rafi'ye, Dombili'ye, Çaça'ya kusura bakma kâr etmedik, maaşınızı veremiyoruz diyebilir misiniz?
Para para yok Kadir. Sen de burada 3 ay tatil yaptın. Yaptığın tatile say.
Aslında Kadir de bir ölçüde haklı Kudret abi.
Haklı mı?
Haklıyım tabii.
O ortak olmak istedi ama biz kabul etmedik. Eğer ortak olsaydı kâra zararı ortak olacaktı. Ama bu durumda ona bir ücret ödememiz lazım.
Kesinlikle evet.
Ya beş para kazanmamışız Sinan. Nasıl öderiz onun istediği 15 milyarı?
Nakit olarak babacığım.
O kadarı çok tabii. Bak Kadir, istersen seninle anlaşabiliriz.
Tamam, anlaşalım abi. Ben her türlü müzakereye açığım.
Son birkaç gün ne kazanırsak senindir. Kabul mü?
Olabilir. Gerçi otelde çok fazla müşteri kalmadı ama...
Ne demek kalmadı Kadir? Senin şu petrol kralı var ya, hem hesapları da bayağı kabarmıştır.
Peki, kabul ediyorum. Hesapları kabarmadıysa bile kabartacağız artık. Aman efendim, aman aman aman. Prens Abdülmuttalip bin Nusrettin hallerinden memnunlar değil mi? Herhangi bir şikayetleri yok yani.
Şikayet ül arz çoktur ya Kadirullah. Sinek ül sivri, Aysel ül felaket.
Prens Hazretleri sineklerden ve Aysel Hanım'dan şikayetçiyim diyor.
Aa, hallederiz ya Seydi, hallederiz. Sinekleri öldürürüz. Ama Aysel Hanım zor.
Prens Hazretleri beni bu sineklerden kurtarırsanız minnettar olurum diyor.
Kurtarırız El Şamil bin Kamil, hallederiz yani.
El sinek ül ceset dübe şetele.
Öldürdüğünüz her sinek için 10 YTL veririm diyor.
O 10 YTL mi?
Sinekten yağ çıkarmak diye ben buna derim işte. Bu kerizler çok iyi para bırakacak, çok.
Ölü ya da diri getirdiğiniz her sinek için 10 YTL alacaksınız Kadir Bey.
Hallederiz dedim ya El Şamil bin Kamil Bey. Ben o paraya sinek katliamına hemen şimdiden girişebilirim.
Aşk olsun Prens Hazretleri. İnsan haber vermez mi birlikte bir şeyler içelim?
Ayva!
Prens Hazretleri ayvayı yedik diyor.
Aa, nereye gidiyorsunuz? Prens Hazretleri, ben de geliyorum.
Size sinek başına 1 YTL ödeyeceğim Dombili Baykuş Hasan. Bu petrol kralı gider ayak bizi çok zengin edecek.
Kadir abi, peki sen kaç para alacaksın?
O seni hiç ilgilendirmez Dombili Baykuş Hasan. Sen sineği ölü ya da diri olarak getir, 1 YTL'ni trink olarak al.
Şimdi biz krallık katil mi olacağız patron?
Saçmalama kok kömürü. Eğer vicdan azabı çekeceksen sen sineği canlı olarak getir, infazı petrol kralı yapsın.
Aslında arka tarafta bir tane çöplük var Kadir abi. Eğer orayı temizlersek hiç sinek kalmaz.
Senin ticari kafan var ya, sıfır Dombili Baykuş Hasan. Ticari kafan sıfır. Yahu orası bizim darphanemiz.
Darphanemiz mi?
Evet. O çöplükte sinek üreyecek ki biz de öldürüp parasını alacağız petrol kralı Abdülmuttalip bin Nusrettin'den. Yani para basacağız, para.
Aslında sineklerden sinek kovucu ile de kurtulabiliriz patron.
Yahu sineklerden kurtulmak isteyen kim? Kara lahana.
Prens Hazretleri.
Evet, kurtaracağız onu bu sıkıntıdan ama biraz kanlı olacak.
Okey patron.
Ayrıca başka kalemlerden de hesabı biraz şişirin. Bu Arap petrol kralı benim son şansım.
Bir Birleşik Arap Emirlikleri Cumhuriyeti atasözü ne der bilir misiniz?
Neden?
Ne bileyim canım ben ne der? Hadi işinizin başına yallah. Hayrola Hülya? Ne işin var senin bu saatte? İyi görünmüyorsun.
Canım sıkılıyor Kadir.
Canın mı sıkılıyor? Hayatım niye canın sıkılıyor? Tatildesin, canını niye sıkıyorsun?
Buraya geldiğimizden beri bana karşı çok ilgisizsin Kadir. Bir kere bile bir sorunun var mı diye sormadın.
Evet, sormadım ama bir sor bakalım niye sormadım. Sorunun mu var Hülya?
Bak ben söyleyince soruyorsun.
Ya sorsam kabahat, sormasam kabahat. Ben ne yapayım?
Ya annenlerden çok sıkıldım Kadir. Ne zaman memleketlerine dönecekler?
Nerede bu sinekler abicim? Ortalıkta bir tane bile yok ya.
Abicim gelip kendileri teslim olacak değiller ya. Arayıp bulacağız.
Şşş Çaça. Bir ses duydum galiba.
Aa. Yok oğlum bu cırcır böceği. Bu sinekler gündüz ortaya çıkarlar.
Abicim bunlar var ya, yemin ediyorum sana sandığımızdan daha akıllılar ha. Başlarına ödül koyduğumuzu duyunca hepsi firar etti herhalde.
Ya biliyorsun işte Kadir, o eve biz bile zor sığıyoruz. Bir de geldi annenler yerleşti resmen.
Tamam Hülya, İstanbul'a dönelim, hallederim.
Ya hep aynı şeyi söylüyorsun. Nasıl halledeceksin?
Ayrı eve çıkacağız Hülya.
Ayrı eve mi çıkacağız? Hangi parayla Kadir?
3 aylık genel müdürlük maaşımla. Ben Sinan abiyle konuştum. Şu son birkaç günde ne kazanırsak hepsi senindir dedi.
Ciddi misin Kadir?
Laubali bir halim mi var Hülya? Sırf Prens Abdülmuttalip bin Nusrettin'den alacağım parayla seni ben şatolarda yaşatırım.
Ay Kadir!
Ay Hülya!
Oh.
Gıdık mı gıdık. Selam Tankut, ne haber?
İyidir bacanak.
Sezon sonunda geldi artık. Diyorum ki şu senin hesaba bir baksak.
Ne hesabı?
Ne demek ne hesabı? Burası bacanak esirgeme yurdu değil, değil mi bacanak? Yedin, içtin, tatil yaptın. Bütün bunların bir bedeli olmaz. Bir Kongo Republic Cumhuriyeti atasözü ne der bilir misin?
Ne der?
Arkadaşlık başka, iş başka.
Diyorsun.
Ben demiyorum. Kongo Cumhuriyeti vatandaşları diyor.
Anlıyorum bacım. Ama boşuna çeneni yorma. Ben ödemeyi Sinan abiye yaptım.
Yaptın mı? Nasıl yaptın?
Nakit olarak.
Sinan abiye nasıl ödeme yaparsın Tankut? Sen koskoca bir otelin, koskoca bir genel müdürünü nasıl ezip geçersin kardeşim?
Kusura bakma bacanak. Sana güvenmiyorum. 3 gün sonra başka bir hesap çıkartmayacağını nereden bileceğim?
Ne demek güvenmiyorum ya?
Evet bacanak, güvenmiyorum. Bir Costa Rica atasözü ne der bilir misin?
Eşek bile aynı çukura iki defa düşmez.
Bravo çocuk. İşte aynen böyle.
Demek öyle ha? Pekala öyle olsun. Alacağın olsun bacanak.
Vallahi alacak malacak kalmadı Kadir. Biz Sinan abiyle hesaplaştık.
Tatil bittiğine göre hesaplaşma zamanı geldi demektir.
Ne hesaplaşması Kadir?
Otel 5149'a ödemeniz gereken hesaptan bahsediyorum Müjgan Hanım. Siz de anne bedava mı sandınız?
Aa, saçmalama oğlum. Biz bu otelin ortağıyız.
Biz de %51'le en büyük ortağıyız. Bir de üstüne para mı ödeyeceğiz Kadir?
Ödeyeceksiniz tabii. Diyelim ki mesela örneğin bir gazetenin sahibisiniz. Herhangi bir gazete bayisine gidip bana şuradan bir gazete ver, ben bu gazetenin sahibiyim diyebilir misiniz? Derseniz gazete bayisi size öyle miymiş demez mi?
Bence Kadir haklı.
Haklıyım tabii Hülya. Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Ayrıca bu personelin haftalığı var. Bu genel müdürün aylığı var. Neden anlamak istemiyorsunuz Müjgan Hanım? Ben sizlerden tahsil edeceğim parayla kendi genel müdürlük maaşımı alacağım. Ben bunca zaman boşuna mı kürek salladım? Ben bunca zaman boşuna mı canımı dişime takıp 24 saat çalıştım?
Beni bile ihmal etti bu otel yüzünden.
Vallahi 5 kuruş ödemem Kadir.
Ben de.
Bir sıkıntın varsa git Sinan abinle konuş.
Babanla da konuşabilirsin.
Hadi Bahriye Hanım gidelim.
Gidelim.
Ama bir dakika, bir dakika Müjgan abi, anneciğim halledebiliriz bir dakika.
Hayırdır Kadir abi? Ne oluyor?
Dombili, Rafi, sizinle oda ücretleriniz ve yeme içme giderleriniz konusunda hesaplaşmış mıydık dıydı? Ben sizi buraya çağırırken barınma probleminizi halledeceğim diye söz vermedim ki.
Halletmeyeceğim de demedin ama.
Tamam, şimdi diyorum halletmeyeceğim. Ödeyin ücretlerinizi. İstanbul'da ev kiranızı ben mi ödüyorum kardeşim?
Ama patron, bizim kalacağımız oda parasını ödeyeceğimizi bilseydik hiç gelmezdik.
Evet. Hem bunun için para vermeye kalkarsak aldığımız bütün haftalığı vermemiz lazım ya.
Zaten hepsi verirsek bile yine borçlu çıkarız.
Borçlu çıktınız zaten. Ödeyin borcunuzu.
Ben bir kuruş ödemem abicim. Zaten benim bir kuruşum bile yok.
Ben de yok. Görüyorsun işte, sinek avlıyoruz.
Ya sen ne biçim adamsın be? Ne biçim adamsın ya?
Bunu sana hiç yakıştıramadım Kadir. Müjgan'ı bırak, annenden bile otel ücreti istemişsin.
Siz 2-3 gün içinde müşteriden ne kazanırsan kazan senindir demediniz mi Sinan abi?
Ya deli edecek bu adam beni be. Ya biz müşteri miyiz be? Ha? Müşteri miyiz?
İyi de baba siz müşteri değilsiniz. Sinan abiler müşteri değil. Ben kimden kazanacağım parayı ya?
Petrol kralından. Adam çok zengin demedin mi zaten? Hı. Kim bilir hesabı nasıl şişirirsin.
Yıkıl karşımdan. Defol! Gözüm görmesin seni. Defol diyorum. Defol!
Defoldum baba, yıkıldım baba.
Deli edecek bu adam beni ya. Deli edecek be.
Buyurun Prens Hazretleri. Biralarınız afiyet olsun.
Şükran.
Prens Hazretleri teşekkür ediyor.
O kadarını anlıyoruz artık. El Şamil bin Kamil. Kadir abinin bira için normal ücretin 4 katı fiyat yazdığını bilseydiniz yine teşekkür eder miydiniz acaba?
Çaçar, bu Prens Abuzettin, Zorttettin, Nusrettin'e kaçtan yazıyorsun sen bu birayı?
Prens Abdülhamit bin Nurettin'e 30 milyon abi.
30 mu? Bundan sonra 100 kağıt yaz.
Ne diyorsun sen Kadir abi? Bu kadar da resmen soygunculuk.
Konuşma, o zaman içmesinler. Zaten içki iyi bir şey değil.
Çok içmiyor musun Nusret abi?
İç içebildiğin kadar oğlum. Beleş.
O da doğru tabii.
2 güne kalmaz naşlarız zaten buradan oğlum. Boyamız çıkacak diye ödüm patlıyor.
Korkma be abi. Bir şey olmaz. Bizim için asıl büyük tehlike Aysel Hanım. Ona ne zaman enselensek senin sinir sistemin alt üst oluyor.
Hayrola bacanak? Sıkıntılı görünüyorsun.
Ne olsun Tankut? İş güç işte. Senin keyfin gıcır tabii. Çiziktır dur.
Oo, selamun aleyküm arkadaşlar.
He, en iyisi de bu psikopat. Elinde bir demet çiçek bütün gün öyle dolaşıp duruyor. Kâr ettim, zarar ettim umurumda bile değil. Bana bak lan deli muzo. Nereye giden elinde o çiçeklerle?
Sahne.
İyi tamam. Gel otur bari bir çay mı iç?
Çok isterim Kadir'im emme. Sonra içsem çok işim var.
Geberdim bacanak. Mahvoldum ya. Yine fena ikildim. Şu Muzo var ya, deli Muzo. Aslında çok akıllı. Takip edildiğini fark ettiği zaman hemen izini kaybettiriyor.
Vallahi senden akıllı olduğu doğru. Ya niye adamı takip edip duruyorsun? Sana ne kardeşim? Bırak adam nereye giderse gitsin. Niye peşinden koşuyorsun bu kadar ya?
Yok bacanak yok. Ben bu Muzo'nun sırrını çözeceğim. Göreceksin bak. Elinde o çiçeklerle her gün nereye gittiğini öğreneceğim.
İyi. Sana kolay gelsin o zaman bacanak. Allah Allah. Ya bir sinek avlamayı bile beceremiyorsunuz daha. Ne demek ortalıkta sinek yok? Peki Prens Abdülmuttalip bin Nusrettin'i rahatsız eden sinekler başka yerin sinekleri mi?
Ya Kadir abi, arka taraftaki çöplüğü ilaçlamışlar.
Bir tane sinek bile kalmamış patron.
Tamam kardeşim, siz de gidin yenilerini üretin ya.
Nasıl?
Gidin yeni bir çöplük oluşturun. Ne kadar çok sinek, o kadar çok para. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, delireceğim. İstemesen ortalık sinek kaynar. Şimdi bize sinek lazım, ortada sinek yok ya.
Prens Hazretleri belki de bütün sinekleri ortalıktan kaldırdığımız için bize yüklü bir para verir Kadir abi.
Evet patron.
Hayır efendim, vermez. Onunla anlaşmamız sinek başına. Sinek yoksa para da yok.
Ya benim anlamadığım bir şey var Kadir abi. Ya biz bir tane sinek bulamazken bütün sinekler nasıl oluyor da Prens Hazretleri'ne gidiyor anlamıyorum. Buyur Kadir abi.
Eyvallah Dombili. Oo, bizim Prens Abdülmuttalip bin Nusrettin'in hesabı da bayağı birikmiş yani. <laughs>
O kadar her şey fazla fazla yazarsan tabii birikir patron.
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Sen bana üçkağıtçı mı demek istiyorsun?
Yok, sen kendine söylüyorsun.
Bilip bilmeden konuşma zeytin ezmesi. Siz haftalıklarınızı tıkır tıkır alıyorsunuz. Keyfiniz gıcır. Peki benim genel müdür maaşım ne olacak? He?
Genel müdür maaşı mı?
Evet. Biz genel müdürlerde siz normal insanlar gibi yiyip içiyoruz. Fotosentezle beslenmiyoruz. Bize de para lazım haliyle. Prens Hazretleri'nin hesabına bugün hiçbir şey yazılmamış. Sadece kahvaltı var. Neyse biz bir iki tane bira ekleyelim.
Ama bugün odalarından hiç çıkmadılar ki Kadir abi.
Çıksalardı, öğle yemeği olarak da
Öğle yemeği de yemediler.
yeselerdi.
Onlar benim son şansım Dombili. Her şeyi fazla fazla yazacaksınız. Ayrıca yataklarında çift tarife yazın.
Niye?
Ne demek niye? Kral dairesinde kalıyorlar ya.
Yapma Allah aşkına Kadir abi. Bizim kral dairemiz yok ki.
Olabilir ama adamın kendisi kral. Hem de petrol kralı. <laughs> Bir Zimbabwe atasözü ne der bilir misin?
Bilmiyorum ama kesin seni haklı çıkaracak bir şeyler demişlerdir.
Topla bakayım şimdi hesabı Dombili.
Ya hesap çok kabardı Kadir abi.
Kabarsın. Biz zaten kabarması için yapıyoruz bunu Dombili.
Bence Prens Hazretleri bu hesaba itiraz eder.
Sen deli misin Dombili? Niye itiraz etsin? Denizde kum, onda riyal. Bu arada deniz dedim de aklıma geldi. Denize de girdiler değil mi?
Deniz için para mı isteyeceksin Kadir abi?
Tabii isteyeceğim. Oksijen için bile isteyeceğim. Buradaki temiz hava nerede var?
Oksijen gidere mi yazacağız faturayı patron?
Evet, oksijen gideri yazacağız Rafi. Bir kılıfına uyduracağız. İşte yediklerine, içtiklerine falan yazarız, olur biter.
Çay anca demlendi, buyurun.
Sağ ol Hülya.
Afiyet olsun.
Yavaş yavaş toparlanmak lazım Kudret abi. Gidiyoruz bugün.
Hayırlısı akşama doğru yola çıkarız.
Ben de valizleri topladım. Ne zaman çıkalım dersen hazırız Kudret.
Of ya, İstanbul'a gitmek için can atıyor. Ben memleketlerine giderler zannediyordum.
Sinan abi, Sinan abi, yandım ben, bittim, mahvoldum abi.
Ne oldu Kadir?
Prens Abdülmuttalip bin Nusrettin'le El Şamil bin Kamil kaçmışlar.
Kaçmışlar mı?
Evet, hem de tek kuruş ödemeden. Onlar benim sigortamdı, onlar benim hayatımdı, her şeyimdi.
Ya hayatımda senin kadar beceriksiz bir adam görmedim ben. Nasıl kaçırırsın adamları?
Durun ya, ortalığı velveleye vermeyin. Her tarafa iyice baktınız mı?
Kadir abi! Kadir abi!
Her tarafa baktık patron, hiçbir yerde yoklar.
Evet, valizlerini de almışlar. Bence kesin kaçtı bu üçkağıtçılar abi.
Kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim ben, kafayı.
Kadir abi! Kadir abi! Bak resmen sinek katliamı yaptım. Prens Hazretlerinden alacağımız parayla iyi alacağız valla.
Bana prens deme Dombili. Bana prens deme.
Prens Hazretleri para ödemeden gittiğine göre sen hiç maaş alamayacak mısın Kadir?
Bilmiyorum Hülya, bilmiyorum ama o sahtekara ikide bir de Prens Hazretleri, Prens Hazretleri deyip benim cinlerimi tepeme çıkarma. Onu bir elime geçirirsem...
Of ya, yani şimdi İstanbul'a gittiğimizde yine annenlerle beraber mi oturacağız?
Tamam Hülya, hallederiz, hallederiz. Yalnız benim kendimi toparlamam biraz zaman alabilir.
Kadir! Of!
Bu durumu bir daha konuşmamız lazım Sinan abi. O sahtekarların, dolandırıcıların kaçması benim suçum değil.
Biz de seni suçlamıyoruz ki Kadir. Ama kaçmasalardı onların bırakacağı para senin olacaktı. Öyle anlaşmıştık.
Açsaydın gözünü, kaçırmasaydın adamları. Beceriksiz.
Ama kaçtılar. Bu durumda genel müdür maaşım olan 15.000 YTL'yi sizlerden istirham ediyorum.
Yine mi aynı yere döndük ya?
Ya para mı kazandık sanki? Sana beş para veremeyiz Kadir.
Demek veremezsiniz. O zaman annemle Müjgan Hanım'a bu fotoğrafın hesabını verirsiniz babacığım, Sinan abiciğim.
Yine mi çıktı bu lanet fotoğraf ortaya? Buna resmen şantaj denir Kadir.
Artık ne deneceğine siz karar verin Sinan abi. <laughs>
Sen iyi misin Kudret abi?
Kaçabileceği tek bir yer var Sinan. Ama bu sefer bana engel olma. Onun gırtlağını sıkacağım. Baba, sıkacağım baba. Baba, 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 bir dakika.